Bakalım davetiyeleri kimlere dağıtmışız? İlham perisinin davetiyesi tamam. Su perisinin davetiyesini de verdim. Güzellik perisinin davetiyesi de tamam. Şimdi sırada kardeşim Betüş'ün davetiyesi var. İyilik perisi.
Ya iyi de bunda bu kadar üzülecek ne var ben anlamadım. Kadıncağızın gönlü genç ayol. Bırakınız evlensin. Ha. Tabii siz Eda'yı düşünüyorsunuz doğal olarak.
Ve de dedeme.
Hayatım şimdi annem Kendal Bey'le evlenirse Eda ile Yavuz kardeş olacak.
Eda ne demiş peki? Kıyameti koparmıştır herhalde.
Bilmiyoruz, daha bir haber yok.
Affedersiniz, ben bir şey merak ettim. Şimdi bir perinin Kendal Bey gibi ölümlü biriyle evlenmesi mübah mı sizce?
Hayır. Katli vaciptir. Hani bir tane koyacağım şimdi. Şimdi sırası mı ortaya halüsinasyonlarını dökmenin? Vacip miymiş?
Merhaba, ben geldim.
Aa, bu ne neşe böyle? Nereden geliyorsun bakayım?
Elindekiler ne teyze?
<laughs> Bunlar annemin düğün davetiyeleri.
Ne?
Aa, haberiniz var herhalde.
Ver bakayım bir tane. Aa, saklamana gerek yok Eda'cığım davetiyeleri. <laughs> Biz yabancı değiliz, gücenmeyiz. Yani annen bizi davet etmeye atladıysa sen kendini mahcup hissetme kızım.
Aman, boş verin şimdi davetiyeleri. Siz neden bir şey söylemiyorsunuz? Annem Betüş'e haber verdiğini söylemişti. Neden öyle bakıyorsunuz?
Asıl sen nasıl bu kadar sevinebiliyorsun? Annemin evlenmesi nasıl ve niye seni böyle mutlu ediyor?
Aa, Betüş adı üstünde annem.
Peki baban?
Babamı görsen Perihan teyze o kadar mesut ki ben onu yıllardır böyle görmemiştim. Biliyor musunuz akşama annemin düğününde şahitlik yapacak. Üstelik eski haliyle.
Gelin buraya.
Ay ne dersin Taci? Böyle güzel miyim?
Evet, bence en iyisi bu. Sana çok yakıştı. Sen bunu giy en iyisi.
Hadi gel birlikte duvak seçelim.
Biz evlenirken içinde kalmıştı hatırlıyorum. Uzun duvağın olsun istemiştin de ben sevmiyorum diye saçlarına sadece papatyalar takmıştın. Bari bu sefer uzun duvak tak, içinde ukde kalmasın.
Ay ne kadar iyisin Taci. Doğru, bütün bunları unutmuşum. Senin nasıl aklına geldi bütün bunlar? Gerçekten de öyleydi.
Bizim düğünümüz hiç aklımdan çıkmıyor ki.
Papatyalar saçlarımda.
<laughs> Ne kadar güzel bir düğündü o.
Hadi gel. Birlikte duvak seçelim.
Gördünüz mü? Her şey gayet normal ve yolunda.
Saçmalama Eda. Hiçbir şey bugünkü kadar anormal olamaz.
Lütfen bize gerçekten neler hissettiğini söyle. Dudu'nun tehdidi altında mısın? Ondan mı böyle davranıyorsun?
Aa Perihan teyze, siz de kabak tadı vermeye başladınız ama. Ne tehdidinden bahsediyorsunuz hiç anlamıyorum. Ben nasıl hissediyorsam öyle davranıyorum.
Ya teyze, bari Yavuz'u düşün. Onunla evlenemeyeceğinin farkında mısın?
Benim evlenmem annemin evlenmesinden daha mı önemli? Hem Yavuz'dan başka adam mı yok? Dışarısı adam dolu.
Aa.
İnanamıyorum ya. İnanamıyorum. Bu nasıl olur ya? Nasıl yaparsınız bunu ya? Nasıl yaparsınız bunu ya? Ha? İlk önce benim evlenmem lazımdı. Bu nasıl olur ya? Nasıl olur? Haksızlık bu ya. İnanamıyorum. Haksızlık ya. Haksızlık. Haksızlık.
Ne yapıyorsun sen ya? Dur, ne oldu?
Görmüyor musun? Odayı dağıtıyorum.
Anlaşıldı. Demek sen de öğrendin ha?
Sana da babam mı söyledi?
Hayır, kayınvalidem söyledi.
Ah, ondan nefret ediyorum. Onu hayatımın sonuna kadar affetmeyeceğim. Nasıl bir kadın bu ya? İnanamıyorum ya. Babama evlenme teklif etmiş. Bir de utanmadan nişan yüzüğü takmış.
Bir dakika, bir dakika. Sana bunu babam mı söyledi? Yani kayınvalidem mi evlenme teklif etmiş ona?
Evet, her şey akşam yemeğinde olmuş. Dudu Hanım durup dururken nişan yüzüklerini çıkarmış, babama uzatmış ve benimle evlenir misin demiş.
Bu işte bir gariplik var. Çünkü kayınvalidem tam tersini söylüyor bana.
İnanmıyorsan git babama sor. İçeride. Dün gece olanları bir de o anlatsın sana.
Tamam. Tamam soracağım ama hiçbir şey yapma. Tamam, böyle uslu uslu dur, geleceğim hemen.
100 kişilik bir yemek düşünüyoruz. Salonu da buna göre hazırlarsanız sevinirim. Gir. Evet. Misafirler akşam saat 8'de gelecekler. Hiçbir şey eksik kalmasın lütfen. Kolay gelsin. İyi günler. Görüyorsun değil mi? Düğün günümde bile burada işimin başındayım.
Görüyorum.
Patronunu ve kabul edersen müstakbel kayınpederini tebrik etmeyecek misin?
Edeceğim etmesine de daha önce öğrenmek istediğim bir şey var izin verirseniz.
Neymiş o?
Yani bu ani düğün fikrini size mi yoksa kayınvalideme mi borçluyuz?
Kimin kime evlenme teklif ettiğini sormak istiyorsan Dudu bana evlenme teklif etti. Üstelik bir de bana yüzük taktı. İnanır mısın, bir kadının böyle bir şeye cesaret edebilmesi beni çok şaşırttı. <laughs> Hayatımda ilk defa başıma böyle bir şey geldi. Ama güzel, çok özel bir şeymiş. Böyle bir kadına hemen evet denmez de ne denir?
Haklısınız.
Tebrik etmeyecek misin?
Edeceğim etmesine de akşam düğünde tebrik edeceğim. Bana izin verir misiniz? Ben çıkayım artık. Çünkü böyle bir şeyi yeni duyduk ve hazırlık yapmamız lazım.
Peki, peki. Bugün izinlisin. Akşama görüşürüz.
Şunun heyecanına bak. Rengi uçtu. Ne de olsa patronun damadı olacak.
Konuştun mu?
Evet konuştum, haklıymışsın.
Oh, bu nikaha engel olmam lazım. Akşam o nikah salonunu havaya uçurmak istiyorum. <laughs> Yoksa Eda ile benim hayatım kararacak.
Sakin ol, sakin ol. Bak ben sana haber verinceye kadar sakın aptalca bir şey yapayım deme, anlaşıldı mı? Ben şimdi gidiyorum.
Nere, nere, nere?
Betüş'le konuşacağım. Ortada garip şeyler döndüğünü hissediyorum çünkü.
Ne gibi?
Babanın söyledikleriyle kayınvalidemin söyledikleri birbirini tutmuyor. Yoksa Dudağının babandan hamile mi kaldı? <gasps> Ha, onun için mi bu kadar acele ediyor evlenmek için? O yüzden mi bizden saklıyor evlilik teklifini?
Eğer bir üvey kardeşim daha olacaksa bu daha da büyük bir felaket. O zaman bu nikaha razı olmamız vicdan problemi olacak.
Çok haklısın. Bana bak, bekle. Ben seni arayacağım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.